Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda ölmek üzere olan hoya veya mum çiçeği olarak bildiğimiz bu bitkimizi nasıl kurtarırız, hastalandığını nereden anlarız? Evet, şimdi şöyle size sağlıklı bir hoya göstermek istiyorum. Böyle bir tane mum çiçeğim var benim saksıda ve gördüğünüz gibi oldukça sağlıklı. Şurada yeni filizler veriyor. Aynı zamanda yapraklarının yeşili ne kadar canlı ve dokunduğunuzda sert. Fakat şöyle bir tane mum çiçeğim ölmek üzere. E, yaprağın rengine bakın nasıl sararmış ve yaprağına dokunduğunuzda e, içi boşalmış ve buruşuk görünüyor gördüğünüz üzere, kırışmış. E, şimdi bunu kurtarabilir miyiz? Evet, kurtarabiliriz. E, ilk önce yapmamız gereken şey e, bunu e, toprağından çıkarmak, köklerini kontrol edeceğiz. E, bugünkü videomda aynı zamanda e, sağlıklı çelikleri ayırarak su kültürünü alacağız ve tekrar köklendirme yaparak tekrar e, baştan başlayacağız. Yani tekrar suda köklendireceğiz. Bitkimiz toparlanacak, köklenecek, e, yeni yapraklar açacak. Ardından e, toprağa dikeceğiz. Evet, şimdi yapmamız gereken şey bu bitkinin köklerini kontrol etmek. Evet, e, maalesef zaman zaman e, bitkilerimiz hastalanabiliyor. E, aynı mum çiçeğine yaptığım bakımı bunu da yapmama rağmen e, bu hastalandı. Sebebine bakacağız. Köklerinde bir sorun var ya da toprağında bir sorun var. Bakalım, ilk önce bağladığım ipliklerden kurtarıyorum bitkimi. Çubuğu çıkartıyorum. Ve bitkimizin nesi var? Bu sadece mum çiçeği için değil, hastalanan ve yaprağı bu şekilde kırışıp buruşan tüm hoyalarımıza, tüm bitkilerimizi yapabiliriz. Şuradaki çeliğim gayet normal, sağlıklı, gördüğünüz üzere yaprağın yeşili normal, onu ellemeyeceğim. Fakat şu çelik, burada üç tane çelik var, yani köklü bitkim. Ve bunu mutlaka toprağından çıkaracağım, çelikleri ayıracağım ve bakacağız sorun nerede. Evet, şimdi ilk önce şu küçük fidemi toprağından çıkaracağım. Bakın, kök gelişimi olmamış, kökler çürümeye başlamış ve bitkim de gelişmemiş, yaprakları çok cılız ve açık renkte. Şimdi ne yapacağım? Köklerini kontrol edeceğim. Gerçekten ölmüş mü? Yumuşamış mı? Evet. Evet, kökler bakın kendiliğinden kopuyor. E, köklerini keseceğim.
Ve su kültürünü alacağım. Su kültüründe hemen çabuk toparlanıyor bu bitki, çabuk kökleniyor. Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde kök temizliği yaptım ve su kültürünü alıyorum hemen. Ee, su kültüründe dinlenmiş kireçsiz sadece su kullanıyorum. E, filtrelenmiş, arıtılmış su. Onun haricinde hiçbir köklendirici, hormon yapıcı bir madde kullanmıyorum. Evet, şimdi gelelim bu fidemize, bu çeliğimize. Neden hastalanmış? Bakalım. Diğer bir yanlış ise büyük saksı seçimi. İlk fidelerimizi dikerken küçük boy saksılar tercih etmeliyiz. Evet, köklerinde bir çürüme olmuş. Bakın şöyle dokununca kökler elimde kalıyor. Ve aslında ayrı bir fide değil. Bu bununla birlikte yetişen bir fideymiş ama bunu keserek suya alacağım. Ve hoyam iyileşecek kısa sürede. Bunu su kültürüne alacağım ve aydınlık ama güneş görmeyen bir yerde muhafaza edeceğim. Köklerini arındırdım ve buradan itibaren kesiyorum. Çürümüş çünkü. Evet. Ardından birinci çeliğimi şuradan alıyorum. Suya koyuyorum. Evet. Şöyle çeliğim kaldı. Bunu da ikiye keserek yine suya alacağım. Şöyle iki boğumun arası bu şekilde kesiyorum. Yine köklenecektir. Evet. Gördüğünüz gibi bir sürü çeliklerim oldu. Kısa zamanda bunlar köklenecekler, iyileşecekler ve sonra tekrar toprağa dikeceğim. Ve daha dolgun formda bir saksı elde edeceğim. Evet, takipte kalın çünkü köklenen hoyalarımı sizlere mutlaka göstereceğim. Gelişimlerini hep birlikte takip edelim. Evet, sizin de hastalanan bitkileriniz veya hoyalarınız varsa bu şekilde gençleştirme veya budama yaparak, çelikleri ayırarak tekrar dikmelisiniz. Aksi takdirde iyileşmesini beklerseniz tümden ölür. Gördüğünüz üzere yaprağı ne kadar kurumuş ve cansızlaşmış. Evet.
Yani sağlıklı ve sağlıksız hoyalarınızı siz ayırt edebilirsiniz. Bakın sağlıklılar ne kadar yaprakları e, geniş, büyük ve yeşil, parlak. Evet, oysa bu ne kadar cansız ve mat yaprakları. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Ee, sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlar kısmını yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Evet, geldik videonun sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi ben de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.